Harput Tekstil'in 1958 yılında Elazığ'da başlayan tekstil yolculuğu 1980 yılından itibaren Bursa'da devam etmektedir. Çok kısa süre içerisinde hızlı bir gelişim ivmesi yakalanmış ve ev tekstillerine yönelik iplik, dokuma, boya, baskı, brode ve konfeksiyon süreçlerinden oluşan entegre üretim konsepti uygulamaya konulmuştur. Harput Tekstil aylık 8 milyon metre üretim kapasitesiyle Avrupa'nın sayılı üreticileri arasındadır. Farklı lokasyonlarda binlerce çalışanı bulunan Harput Tekstil, tekstil sektöründe ihtiyaç duyulan yüzlerce çeşit ürünün üretimlerini gerçekleştiriyor ve başta Kuzey Amerika ve Avrupa Birliği ülkeleri olmak üzere 65 ülkeye ihracat ediyor. Teknoloji, kalite ve Ar-Ge yatırımlarıyla sektörde kendine haklı bir yer edinen Harput Tekstil, dünyadaki teknoloji ve ilerlemeleri yakından takip ederek makine parkurunu sürekli yeniliyor ve geliştiriyor. 1999 yılında kurulan Ar-Ge bölümü, 2016 yılından itibaren bakanlık onaylı Ar-Ge merkezi olarak faaliyetlerini sürdürüyor ve marka, patent ve faydalı model konularında fikri ve mülki haklarla ilgili detaylı çalışmalar yapılıyor. 2017 yılından beri Türkiye'nin en büyük 500 sanayi kuruluşunun yer aldığı ISO 500 listesine giren ve her yıl sıralamadaki yerini yükselten Harput Tekstil, ülke ekonomisine sürekli değer katma gayretiyle çalışıyor. Belirlediği ilkelere kuruluşundan bugüne kadar sadık kalması sayesinde hem kendi ülkesinde hem de dünyadaki pek çok ülkede büyük bir marka değerine sahip olan Harput Tekstil, kalite ve müşteri memnuniyeti yaklaşımından taviz vermeden sektördeki yolculuğuna devam ediyor.